Herkese merhaba. Bir tatil vlogu çekiyorum. Biz böyle kız kıza bir tatil planı ayarladık. Kardeşimle birlikte ablam, yeğenim ve ben 3 kişiyiz. Böyle kardeş kardeşe kız kıza bir tatil planı ayarladık. Şu anda valizimi ayarlayacağım. Böyle bütün kıyafetlerimi çıkarttım. Yani yanıma alacakları. Onları şimdi tek tek valize yerleştireceğim. Öncelikle etekleri, şortları falan bir yerleştireyim. Çünkü bütün alacaklarımı çıkarttım. Şu şortumu alacağım. Çok güzel. Bunu hiç giymedim zaten. Şöyle etek şortum var. Çok tatlı. Ve eteğim var. Minik. Şöyle kot şortum var. Böyle kot etek ve şort olarak. Ya umarım sığar ya gerçekten. <laughs> Şöyle var ten rengi. Çok güzel. Ve şunu da yeni aldım. Aşırı güzel. Aşırı aşırı. Şuraları bağlanıyor falan böyle. Ay, etiketler üstünde yani onları kopartırım en son. Böyle bir şey var. Bunu da böyle takım olarak aldım. Şöyle. Baya böyle parlıyor, <laughs> yanar döner. Şöyle bir tane var. Beyaz. Çok tatlı bir şapka aldım. Çok tatlı. Evet, şu an bütün hepsini sığdırdım. Sadece makyaj malzemelerim ve işte bu yüzümdeki kremler falan filan kaldı. Onları da böyle kol çantası alıp ona koyacağım. Çünkü sığmıyor yani. Denedim falan, hepsini kapanıyor yani. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi şu çantayı dediğim gibi alacağım. Böyle güneş kremleri mutlaka. Bir de toka falan aldım işte klasik. Sonra işte böyle kulaklığım var. Böyle kulaklığım var. Onları aldım. Ben şimdi bunları yerleştireceğim. Bay bay. Evet. Şimdi gidiyoruz. Buradan uykum geldi ya.
Love me slowly, yeah, 'cause we're still young. Baby, we can run till tomorrow comes.
Biz çorba aldık şöyle. Şimdilik. Şimdi birazcık çorba yedik. Çok saf gibi oldum. Araba çok sulandı. Çok midem bulandı.
Love me slowly, yeah, 'cause we're still young. Baby, we can run till tomorrow comes.
Evet, şimdi taksiden indik.
Taksi çok böyle şeyde bıraktı. O taraftan giriş yoktu. Evet, giriş yok derken duramadı daha doğrusu. Böyle azıcık mini minnacık yürüyoruz tam karşıda. Oh, şu an konuşamıyorum bile. O kadar böyle uykum var ki. Manyak gibiyim yani, neyse. Ama güzel. Woo, işte orada otelimiz. Evet, şimdi bavullarımızı oraya koyduk. Daha içeri girmemize var. Ve biz şimdi kahvaltı edeceğiz. Çünkü gerçekten çok açım. Önce bir kahvaltı edelim. Ben hoplaya zıplaya gidiyorum kahvaltı etmeye, o derece. Tamam. Sen niye tabağına bir şey koymadın? Evet. Aliyeciğim nasılsın?
İyiyim sen.
Neler aldın? Peki muz niye aldın? <laughs>
Ay istedim.
Muz seviyorsun değil mi? Ben de böyle aldım. Birazcık. Evet, şimdi odamıza girmeyi bekliyoruz. Daha hala olmadı. Şu an herkes çok güzel eğleniyor ama biz şu an böyle bunlarla <laughs> kaldık. Evet, şimdi dondurma aldık. Ben neyli aldım? İtalyan karamel, bir de neyliydi benim? Bir de sakızlıydı. Ali de çilekli aldı.
Bir de karamel.
Bir de tatayım bakayım nasılmış. Bu güzel. Oha. Yaz tadı sonradan geldi. Bu da çok güzel.
Sen benimkine baksana çilekli.
Bakacağım şimdi. Ama bu daha güzel. Çok güzeldi. Tam dondurma harikaydı. Şimdi bak her şeyimi yaptım. Yemek yedim, dondurma yedim, suyumu da içtim. Şu an sadece uyumak istiyorum. Sadece. Ah.
Ben evin üstünü değiştireceğim.
Şimdi size birazdan odayı böyle gezdireceğim. Ama bunlar gitsin. Böyle yalnız boş oda olsun. Sonra size buraya gezdireyim. Evet, şimdi 2 saattir uyuyacağım uyuyacağım deyip uyuyamıyorum. Ama şu an birazcık yatacağım. Öncelikle size odayı göstereceğim. Baktığı yer çok güzel. Biz havuz manzaralı istemiştik. Tam böyle tam ortasında çok aşırı güzel yani orası. Şimdi size tam biraz böyle gezdireyim. Buradan böyle girdik kapı. Küçük aslında böyle çok ortamın <laughs> dağınıklığı. Burada böyle minicik bir banyomuz var. Şöyle ışığı açalım. Böyle çok tatlı. Kapattık. Sonra böyle geldik dağınık yani dağınık. Keşke dağıtmadan önce gösterseydim ama yapacak bir şey yok. Böyle. Aslında inanılmaz dağıttım. İnanılmaz bavulu falan. Ben dedim ki yerleştirmeyeceğim. Böyle kalsın. Şurada mini barımız var. Şöyle.
Böyle işte. Suyumuz da var. Şu an aşağıdan su getirdim bir de. Evet, bu da böyle. Ve şimdi en güzel, en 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 güzel yeri gösteriyorum size. Ya böyle bir şey. Bir dakika. Ah. Yok. Huu! Ama o kadar güneş ki böyle değişik bir güneş yani yakıyor ve şu an bakamıyorum, gözlerim çok kısıldı. Ah. Bizimkileri bulabilir miyim buradan acaba? Ay bu telefonum düştü, tövbe tövbe düşüyormuş. Aa, oha, gözlerimi açamıyorum, o kadar güneş ki. Gerçi şöyle yapayım. Şu sahneye bakınca uyuyasım gelmiyor. O kadar böyle hani şaşalı ki. Ama çok da yorgunum, bilemiyorum ya. Bir acık yatayım, hani uyuyamazsam ineceğim ya, yapacak bir şey yok. Ya burada böyle minicik bir oturma yeri var. Burada çok tatlı. Böyle gece oturulur aslında ama. Şimdi biz de gece oturmayız be. O kadar şey yapmışız. Gece de gezeriz yani. Oturmak için gelmedim. Neyse. O zaman şimdi ben birazcık uyuyacağım. Çok başım ağrıdı. Yani uyursam eğer. Uyuyamazsam da zaten telefonu alırım. Direkt aşağıya inerim. Evet. Birazcık uyumadım ama birazcık böyle yattım, dinlendim. Bir tık daha iyi. En azından dedim ki kafam dinlensin yani. Ama hiçbir şekilde uyuyamadım yani. Sadece böyle birazcık dalıyor gibi falan oldum. Neyse, o bile bana yetti. Akşam uyurum yani. Şimdi giyindim. Aşağı ineceğim bir. Bizimkiler de gelmemişler. Bu arada aşırı böyle toz mu diyeyim, ne diyeyim artık, alerjim böyle bayağı şey yaptı. Şu an çok değişik konuşuyorum. Baksana gözlerim sulandı yani.
I know you make it wherever you are. If you're someone who'll take the fall to save someone else, and nobody even knows that you're suffering yourself. For anyone whose pain always hurts like hell, this one's for you.
Seninkine ne aldın? Ben bunları aldım. Evet, şimdi bir yemek daha aldık. İlerleyen saatlerde saat kaç bakayım? 10. Gerçekten acıktık ama birazcık ben çorba falan da aldım.
Anne.
Öyle takılıyoruz.
Artık yukarı geldik. Çünkü her şey böyle bitti gibi bir şey zaten. Bitti yani. Ve yorulduk, çok yorulduk. Ben bir duş aldım. Saçlar falan ay çok güzel koktu. Birazcık balkonda oturacağım. Çünkü daha erken yani. Ya bana göre erken yani. Ben şimdi uyuyamam çünkü. Birazcık balkonda oturacağım. Şimdi şuradan bir içecek falan alayım. Zaten yanında böyle abur cuburum vardı. Öyle takılacağım. Şuradan bir ne alalım? Kola alalım ya. Kola alayım. Aynen. Burası hala dağınık. Şunu aldım. De şunları falan yiyebilirim ya da şunları alayım, balkona çıkayım. Şöyle göstereyim yine. Hala bir sürü kişi oturuyor. Hala. Erken yatılacak bir şey değil yani. Bizimkiler erken yatmayı sevdiği için geldiler hemen. Hatta uyudular bile. Kızçeler. Ama ben seviyorum. O yüzden böyle takılıyorum. Aşağıda inebilirim aslında ama çok yoruldum ya. Ayaklarım falan gerçekten ağrıdı yani. Burada şimdi keyif yaparım. Aşağıda ne yapacağım? Aslında şu havuzun kenarına da inebilirim. Ama şu an değil ya. Yarın belki inerim. Şu an çok yoruldum. Evet, bugün birinci günü tamamladık. Bitti yani. Gün bitti sayılır. Artık vloga yarın devam edeceğim. Yarın görüşmek üzere. İkinci gün ve şimdi kahvaltıya iniyoruz. Saat daha 9.30. Biraz erkenciyiz. Normalde asla kalkmıyorum ama 9.30'da dedim hadi neyse. Bas bas bas. Şimdi hazırlandık ve aşağıya havuza iniyoruz. Ben şöyle bir etek giydim.
I know you make it wherever you are. If you're someone who takes the fall to save someone else, and nobody even knows that you're suffering yourself.
Yok yok hayır.
Evet. Evet, şimdi aşağıdan geldim. Ben tipime bak ya. Şimdi ben yukarı çıkıyorum. Bizimkiler hala duruyor. Ben biraz şarjımı dolduracağım. Çünkü şarjım 10. Birazcık şarjımı doldurayım. Ve biraz dinleneyim. Ay, bir tane oda var. Onu hep karıştırıyorum. Ona gireceğim hep.
Şu kapıyı açayım. Ya da klima mı kalsın? Ama kapı daha iyi. Çünkü hem böyle çok ses geliyor hem hoş hem loş. Daha iyi oluyor. Hem biraz çok hava geliyor. Az önce buradan birinin doğum günü olduğunu düşünüp bize böyle bir şey yollamışlar. Ama aslında kimsenin doğum günü değildi. Neyse. Evet, şimdi ben giyindim ve yemeğe gidiyoruz. Şöyle üstüme hemen geçirdim bunu. Çünkü oradan sahile inip fotoğraf çekineceğiz. O yüzden böyle hemen rahat bir şeyler giydim. Ve gidiyoruz. Şimdi birazcık böyle denizin oraya geldik. Burası aşırı güzel bir yol var şu an burada. Şöyle upuzun. Aşırı güzel, çok güzel ve orada böyle bir tane video falan çektim. Şimdi de fotoğraf çekiniyoruz. Ay! Ayağımın sular geldi. Şimdi böyle fotoğraf falan çekiniyoruz. Çok güzel. Buraya geldik birazcık. Sonra da akşam da eğlenceler var zaten böyle kurulmuş oralara. İşte müzik falan çalacak belli ki. Dün akşam çünkü çok iç açıcı şeyler yoktu. Hani böyle çok erik dalı falan <laughs> çaldı böyle bayağı oyun havaları. Onları çok sevmiyorduk. Yani çok eğlenemedik yani. Onlarla nasıl eğlenebileceğiz ki? O yüzden şimdi bayağı güzel bir şeyler çalacak diye düşünüyoruz. Birazdan da oraya gideceğiz hemen. Hemen fotoğrafları çekip oraya gidelim. Şimdi yukarıdayız. Birazdan hazırlıklar oluyor. Aşağıya ineceğiz, giyineceğiz. Hala bikini üstüm içimde bunu giymiştim fotoğraf çekilmek için ama denize hiç girmedim. Bu fotoğrafları yarın çekeceğiz. O denizde olan kısımları. Şimdi böyle sadece normal çekildik işte. Şunu yapacağım. Sonra da böyle giyeceğim, ne giyeceğimi falan seçeceğim. Sonra aşağı ineceğiz. Hatta size aşağıya da göstereyim. Çok güzel hazırlıklar yapılıyor. Birazdan böyle bayağı ışık falan açınca çok güzel olacak. Şöyle böyle balonlar falan gelmiş. Balon da değil de işte bunlar ne dünya falan küre işte neyse. Bunlar büyük ihtimal ışık falan açılacak burada. Bir de aşağısı çok güzel. Şurada müzik falan çalacak belli ki. Evet, ben şöyle giyindim. Maskara falan, saçımı da hemen. Evet, ben şimdi giyindim, hazırlandım. Şöyle biraz pırıltı ekledim buralara. Ne kadar belli olur bilmiyorum ama. Böyle. Kıyafetimi göstereyim size. Şöyle bir şey giydim. Altına böyle etek. Böyle gayet tatlış oldu. Evet, şimdi kahvaltıya gidiyoruz sabah sabah yine. Yine aynı sabah. Ay, çok erken ya. Bu kadar erken kalkamıyorum normalde ama işte bu şu an idare ediyoruz artık. Evet, kahvaltımızı ettik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Giyinip aşağıya havuza ineceğiz. Ay çok şiştim ya gerçekten. Evet, şimdi üstümüzü yine giydik. Ben şöyle şort giydim bu sefer. Ay şuralarım çok yanmış. Şimdi aşağıya havuza iniyoruz. Bayıldık yani hepimiz.
Always hurts like This one's for you. This one's for you. Want you to take one breath, take one step, and never say never. Things will get better, only takes one.
Havuzdan geldik. Böyle havlularımızı değiştirdik. Kirlileri verdik. Yenileri aldık şu an. Şimdi odamıza çıkıyoruz. Bunları bırakacağız. Duş falan alacağız. Sonra waffle falan yeriz diye düşündük. Ya da hamburger yeriz, bilmiyoruz. O anki açlığımıza bağlı yani. Evet, şimdi giyindik. Aşağıya iniyoruz. Ali oyuna girecekmiş. Şimdi oyun kartını aldı. Aşağıda birazcık oyuna girecek o. O sırada da biraz onu bekleriz işte. Sonra da dışarı çıkacağız. Ama çok sıcak. Ya, ayaklarım üstü bayağı bir yanmış yani. Hani şöyle hatta şapkamı taktım, dedim ki en azından kafama güneş geçmesin. Gel araba oyna, yarış oyna. Evet, şimdi odaya çıkmıştım ben. Elimde bir şeyler var, onları bıraktım. Şimdi aşağı ineceğim. Aşağıda gece oldu zaten. Böyle müzik falan çalacak. Ama şimdi öncelikle kasadan Arya'nın tabletini alayım. Çünkü o oynamıyormuş. Onunla biraz oynar. Onu alayım hemen. Kasayı da kapatalım. Tekrar kapandım. Bunu aldım. Ve şimdi çıkıyorum ama şeyi de unutmayayım. Kaçtı kız ince. Malak bir şeyi unuttum. Zaman seni yazarım. Düşünceler bitti ama.
Su dünyaya yaranamam. Gitme sonum olur diyen dilim, kalbin yalan, neden yalan? Bana aşktan söz etme ne olur. Senin sevdan
Evet, şimdi bugün son günümüz. Daha doğrusu yarın çıkacağız ama yarın çok erken gideceğiz. Yani öğlene doğru gideceğiz. Bugün son gün, dolu dolu yaşayalım. Bir vakit geçirelim ama bugün aşağıya havuza falan inmeyeceğiz. Çünkü o kadar her yerimiz acıyor ki. Havuza inmeye şey kalmadı yani. Bugün sadece şey yapacağız. Buralarda takılacağız, oturacağız falan. Öyle. Bugün eyeliner da yapacağım. Kaç günden beri yapmıyorum. <laughs> Özledim eyeliner'ı. Böyle makyajımı da yaptım. Diye dedim. Çünkü şey yapacağım, böyle toplayacağım ya. Çok güzel böyle şeyler aldık. Anahtarlıklar. Çok tatlı. Şimdi odaya geldik. Ben bavulumu toplayacağım. Çünkü akşam büyük ihtimal vakit bulamayız. Dışarıya çıkacağız. Eğlence falan var. Onları geç geleceğimiz için büyük ihtimal toplayamam. Şimdi hemen dedim bu süre zarfında boşluk bulmuşken toplayayım hemen. Sonra da yemeğe çıkacağız zaten. Şimdi ben onları toplayalım. Şunu bir giyeceğim şimdi akşam yemekteyken. Şunları ay o kadar çok dağıtmışım ki nasıl toplayacağımı bilmiyorum yani. Şimdi ben böyle elbisemi giydim. Yemeğe gidiyoruz. Her açtığımda yemeğe gidiyoruz diyorum ama <laughs> yani farklı bir şey yapmıyoruz yani. Bu otelin en güzel yanı yemek oldu. Yemek olayı en çok bana yaradı yani. Çünkü ben her dakika yemek yiyen bir insanım ve bu benim için çok hoşuma gitti. Bir de hazırlama derdi falan yok yani. Hemen direkt yiyorum. O yüzden o çok güzel. Ona en çok onu sevdim. Yani benim işime çok yaradı. <laughs> Hiç hazırlama derdi yok. Hemen ye, in, çık sonra başka yerde ye falan filan, çok iyi yani. Tam benlik bir şey bu. Yani en çok bunu özleyeceğim.
Despacito, pero respirar pero despacito, deja que te diga cosas al oído.
Maalesef banyodayım çünkü başka konuşacak yer yok çünkü bizimkiler uyuyor. Bugün son gecemizde. Yarın çıkıyoruz. 12'ye doğru falan, öğlen doğru çıkacağız. Yani çok bir şey yapmayacağız. Yani sadece kahvaltı edeceğiz. Büyük ihtimal hani. Çünkü çok vaktimiz yok. Bu arada videoları çekerken çok yarım yarım çektiğimi o kadar fark ettim ki sonradan fark ettim. Ama biraz böyle tadını çıkarmak istedim açıkçası. Çünkü çok eğlenceliydi. Çok beğendim oteli. O yüzden böyle saçma sapan çekmiş olabilirim. Hani bir işte yemeğe gidiyoruz şeye falan derken <laughs> yarım yarım çektim yani. Hatta şu az önce çok eğlendik falan. Hiçbirini çekemedim. Sadece çok az bir yeri çektim. Çünkü kendimi kaptırdım yani eğlenirken. O yüzden çekmeye fırsatım olmadı. Bir de böyle yine kısa kısa koyacağım tabii ki de. Az da olsa çekmişimdir <laughs> yani.
Yani az önce şey dedim, cildimin parlaklığı. Çünkü çok güzel parladı. Şu an nemlendirici falan sürdüm. Neyse hadi yarın görüşürüz. Bye bye. Evet, günaydın. Şimdi biz kahvaltı ettik ve oraya çekmeyi unuttum. Yukarı doğru, odamıza doğru çıkıyoruz. Öyle yani. Şimdi odaya çıkıp eşyalarımızı tamamen toparlayacağız. Sonra da şurada oturacağız böyle birazcık. Burası çok güzel çünkü. O kadar. Evet, gidiyoruz. Evet, şimdi otelden çıktık. Taksiye bindik ve gidiyoruz. Maalesef. Şimdi birazcık yolculuğumuz uzun olduğu için o biraz sıkıntı ama o da ne yapıyor yani, yapacak bir şey yok. Eğlence. Her şeyin bir zorluğu oluyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Burada kapatayım. Zaten eve gideceğiz. Pek bir şey yapmayacağız. Birazcık daha çekerim tabii ki de ama sonra çok bir şey yapmayacağız. Zaten eve gideceğiz yani öyle. Evde de zaten karman çorman bunları falan yerleştiririm işte. Öyle. Evde de bir yorgunluk, bir dinleniriz. Çünkü bayağı geç olacak eve gidince. 2-3'te falan herhalde evde oluruz gece. Öyle. O zaman videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Çünkü biz çok eğlendik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.